Bir gece gökyüzünde parlayan bir yıldız aniden kaybolmuş. Meraklı tilki Fifi hemen kanatlarını çırptı ve şaşkınlıkla dedi ki, "Olamaz, yıldız nereye gitti?" Bilge kaplumbağa Tiko gözlüğünü düzelterek sakin bir şekilde cevap verdi. "Sakin ol Fifi, buluruz. Yıldızlar asla kaybolmaz, sadece saklanır." Küçük robot Lumo ise heyecanla bipledi. "Ben bulurum. Hadi araştırmaya başlayalım." Üç arkadaş gökyüzüne doğru yolculuğa çıktı. Fifi bulutların üstünde süzülürken Tiko yavaş ama emin adımlarla ilerliyordu. Lumo dürbününü çıkardı ve heyecanla bip bip dedi. "Orada bir ışık görüyorum." Ama ışık sadece ateş böceklerinin dansıydı. Fifi üzgünce, "Yanıldık galiba," dedi. Tiko ise gülümseyerek, "Her yanlış adım bizi doğruya bir adım daha yaklaştırır," dedi. Sonra üç arkadaş büyük bir gölün kenarına geldi ve gölde parlayan bir ışık gördüler. "Aha! İşte yıldız!" diye heyecanla bağırdı Lumo. Ama Tiko dikkatlice baktı ve gülümsedi. "Hayır Lumo, bu sadece yıldızın yansıması." Fifi ise biraz düşündü ve fısıldadı. "Demek ki yıldız hala gökyüzünde, sadece saklanıyor." Tam o sırada kara bulutlar açıldı ve kaybolan yıldız yeniden ortaya çıktı. "Yıldız kaybolmamış, sadece bulutların arkasına saklanmış," dedi Tiko. Fifi sevinçle havada döndü. "Yaşasın! Yıldızı bulduk!" Lumo heyecanla bipledi. "Gökyüzü şifrelerini çözdük." Üç arkadaş birlikte kahkahalarla güldü. Ve o gece Fifi, Tiko ve Lumo yıldızın altında oturup dilek dilediler. Fifi dedi ki, "Daha çok macera dileyelim." Tiko ise, "Daha çok bilgelik dileyelim." Lumo heyecanla bipledi ve daha çok bip bip oyun. Gökyüzündeki yıldız onlara gülümsedi.